Ay elin dolu, tamam ben bakarım.
Pelin Kaner.
Benim.
Buyurun. Şuraya bir imza alacağım. Teşekkürler. İyi günler.
Bir de bunun görgüsüz düğününe gideceğimizi falan mı düşündü acaba?
Ay yok artık. Bir de burada. <laughs> Oldu canım. Pembe ne ya?
Yerim burası tatlım.
Ezik.
Anlamadım. Şimdi bunlar kızı önce yardım ettiler. Sonra da bu. Yani nasıl oluyor bu?
Ha, komiserim, anladığım kadarıyla siz sağlıklı ve düzgün bir insansınız. O yüzden bunu anlamamanız çok normal. Burcu'yu önce kazanacak sandılar. Onun yanında saf tuttular. E sonra Burcu çapraşık ve avam davranmaya başlayınca da yüz çevirdiler.
Merve'ler gitmedi yani düğüne.
O anda değer görmediler. Onların kodu bu. İnsanlara değer değmez diye bakıyorlar. E o anda da Burcu değmeze düşmüştü tabii. İşlerine yaramıyordu. Ondan sonra bir şeyler değişti zaten. Haklısınız. Tuhaf.
Sağ ol tatlım. Ben Mile'yi alıp hemen geleceğim. Sen yemeğe bakarsın olur mu?
Tabii Merve Hanım.
Hadi bay.
Ne haber, nasılsın tatlım? İyiyim Pelin'cim. Sen nasılsın? İyi ben de koşturmacı bildiğin gibi işte oğlanı almaya geldim.
Merveciğim.
Yeşimciğim.
Hayatım nasılsın?
Vallahi şahaneyim. Sen?
İyiyim. Ay Merve çok şıksın yine.
Ay canım benim, o senin şıklığın. Yalnız bir şey diyeceğim ya. Saçın rengi çok süper de şu uçları diyorum. Bir aldırsam mı sanki, tülerik biraz.
Aa, daha yeni gittim kuaföre oysa. Ne yapsak ki?
Sen bilirsin.
İyi. Bakayım bari. Aa, Serpil orada. Bir merhaba diyeyim geliyorum, tamam.
Görüşürüz.
Ne oldu ben? Bugün benimle hiç konuşmadım. Bir şey mi oldu?
Beni doğum gününe çağırmayacak mısın?
İstiyorum ama olmaz ki.
Neden ama?
Annem davetiyeleri hazırladı. Dedi ki bunları arkadaşlarına dağıt ama senin ismin yok. Ama istersen doğum günümden kaçıp senin yanına gelebilirim.
Aynı şey değil ki. Ben partide olmak istiyorum sen mumlarını üflerken.
Gel canım.
Mila. Prensesim. Gel bakalım.
İşlediğiniz her cinayet ancak bir süre toprağa gömülür. Sonra bir yerden çıkar ve size geri döner. Hiçbir suç cezasız kalmaz.
Oya ile Edip nasıl bir gün geri gelip girdiyse Merve'lerin hayatlarına, Tunç da öyle dönmüştü. Başlarına bela olacaktı.
Berkçi, anneciğim ne oldu? Ne bu surat? Söyle bakayım anneye ne oldu aşkım?
Mila beni doğum gününe çağırmadı.
N- nasıl, nasıl çağırmadı ya?
Çağırmadı işte. Herkese davetiye verdi, bana vermedi. Annesi yazmamış benim adımı.
Merve. Tamam canım. Ben hallederim, sen merak etme. Senin gözündeki bir yaşa ben dünyayı mahvederim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Anneciğim sen arabada dur, ben geliyorum şimdi. Müzik aç olur mu? Sen ne yapıyorsun? Manyak mısın? Önüme kırıyorsun. Çocuk var arabada, çocuk.
Esas sen ne yapıyorsun ya? Terk edildin diye çocuklardan mı alıyorsun hırsını? Dünyadaki bütün sevgiyi tüketmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ağzını topla, saçma sapan da konuşma.
Saçmalamıyorum, olanı söylüyorum. Serhan seni terk etti diye etrafa saldırıyorsun.
<laughs> Ay tatlım benim ya. Gerçek olmasını ne isterdin değil mi? Ama üzülerek söylüyorum, gerçek değil Pelocuğum ya. Terk falan edilmedim. Serhan da gayet yanımda.
Merve sen bu palavralarla ancak sarmaşıktakileri kandırırsın ama ben yemem.
Öyle mi? Bak sen ya. Ay bizim Pelocuk dedektifçilik oynuyormuş canım benim. Kim inanır sana ya? Ha?
Öyle mi diyorsun? Merveciğim sen kendini akıllı sanıyorsun ama senin bilmediğin, benim bildiğim öyle çok şey var ki.
Hı hı. Böyle paralel evrende belki.
Tamam. Merve sen böyle düşünmeye devam et. Yakında iş işten geçmiş olacak.
Tatlım benim, sen de böyle hayal aleminde yaşamaya devam et. Kur. Kurmaya devam.
Kuracağım Merve. Kuracağım.
Zavallı.
Ah! Berk, sen geç yukarı anneciğim.
Alo Pelin'cim, nasılsın tatlım?
Harikayım hayatım. Hiç bu kadar iyi olmamıştım diyebiliriz.
Ne güzel. Ay ne diyeceğim? Ee, sen benim düğün davetiyemi aldın değil mi? Geliyor musun?
Aldım aldım. Tabii ki geliyorum. Hatta kocaman bir şampanya ile geliyorum hayatım. Herkes bu düğünü konuşacak. Bu düğün unutulmaz olacak, inan bana.
<laughs> Şahanesin. Çok güzel.
Konuşuruz sonra tatlım. Hadi görüşmek üzere.
Tamam tatlım, görüşürüz. Ciao.
Of, ah çiçeği ah. Aa, benim minnoş fotoğrafımız.
Merve ne yaptı acaba? Dur bakayım.
Efendim Burcu.
Ee, ne haber tatlım? Ee, davetiyemi almışsındır diye düşünüyorum.
Hmm, aldım.
Az önce de Pelin aradı. Düğüne geliyormuş o da. Acayip heyecanlıydı. Hatta büyük bir şampanya patlatacakmış.
Öyle mi dedi?
Hı hı. E sen geliyorsun değil mi?
Tabii ki geliyorum. Kaçırır mıyım hiç?
<laughs> Tamam o zaman. Görüşürüz.
Bye. Ne yapacak ki ya?